Merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir lif modeli göstermek istiyorum. İşledim, kızım bayıldı. Çok beğendi. Dedim ben de hemen arkadaşlarıma da göstereyim. Evet. Yine aynı şekilde şöyle lif iplerimiz var. Benim her zaman kullandığım tığım. Siz istediğiniz tığı kullanabilirsiniz. İstediğiniz ipi kullanabilirsiniz. Evet, şu şekilde. Ben başlayayım hemen. Zincir çekerek başlıyoruz. Zincirimizi çekelim şöyle. Evet. Ben size model olarak göstereceğim için çok fazla zincir çekmeyeceğim. Siz kendiniz istediğiniz ölçüde yapabilirsiniz liflerinizi. Lif modeli diyorum ama atkılarda kullanabilirsiniz, bebek, bebek atkılarında. Yeleklerde kullanabilirsiniz, bebek yeleklerinde. Şimdi gördüğünüz zaman zaten siz de bakınca umarım beğenirsiniz. Evet, şöyle zincirimizi çekiyoruz. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Dönüyorum buradan üçüncü zincirimize batıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Trabzan üzerine kurulan bir model bu. Şöyle bütün zincirlerin hepsine batıyorum. Hepsine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Evet, şöyle hemen yanına batıyorum. Başını aldık. Evet. Şu şekilde sıranın sonuna kadar dediğim gibi her zincirimize batıp trabzanımızı yapacağız. İkili trabzan. Bütün zincirlere ikili trabzan halinde şu şekilde yapıyoruz. Sıra sonuna kadar gelin. Sonra tekrar geleyim. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna geldim. Gördüğünüz gibi ikili trabzan yaptım. Burada dönerken bir zincir çekiyoruz. Hemen şuradaki trabzanın arasına batıp burada şu şekilde burayı sıkılıyoruz. Burada üç tane zincir çekiyoruz. Tekrar tığımızın başını dolayıp şu kısma dört sefer batıp burada bir tane şöyle badem oluşturuyoruz.
Tutuyoruz, çekiyoruz, birleştirip bir zincir çekiyoruz. Zincir çekip buradan bir, iki, üçüncü trabzanın ara kısmına batıp burayı sabitliyoruz. Tekrar buradan üç tane zincir çekiyoruz. üç zincir çektikten sonra aynı yere batıyoruz. dört kere başına alıp burada bir badem oluşturuyoruz. Bir zincir çekip bir, iki, üçüncü trabzanın ara kısmına batıyoruz. Tekrar burada üç tane zincir çekiyoruz. Tığımızın başını dolayıp aynı yere battığımız yere tekrar dört sefer batıp burada yeniden şöyle bademimizi oluşturuyoruz. Bir zincir çekip bir, iki, üçüncü trabzanın arasına batıp burada şu şekilde sabitliyoruz. Yeniden üç zincir çekiyoruz. Aynı yere iki, iki, üç, dört sefer batıyoruz. Burada şu şekilde bademimizi yapıyoruz. bir, iki, üçüncü trabzanın arasına batıp burayı sabitliyoruz. üç zincir çekiyoruz burada. Zincirimizi çektikten sonra tekrar tığımızın başını doluyoruz. Aynı yere bir, iki, üç, dört sefer batıp bu ipi tutup içinden çıkarıyoruz. Tekrar şu şekilde alıp bir zincir çekip bir, iki, üçüncü trabzanın arasına batıyoruz. Sıra sonuna kadar işleyip tekrar geleyim. Evet, burada da yine aynı şekilde dörtlü yaptık. Şu şekilde sabitledik. Bir zincir çekip en son şu kısma batıp burada sabitledik. Buradan dört tane zincir çektik.
İşimizi döndürdük. Şu zincir kısmı vardı ya, şu kısım. Bu kısma başını dolayıp şu zincir olan yere bir, iki, üç tane dolgu yaptık. Trabzan. Başını tekrar doladık. Arada zincir çekmeden şu zincirin arasına batıp buraya yeniden ikili üç tane trabzan yaptık. Tekrar şu zincir. Bunun içerisine üçlü üç tane ikili trabzan yaptık. Tekrar başını doladık. bir, iki, üç. Aynı yere batıp üçlü iki trabzan yaptık. Tekrar zincirimize battık. Ben sıra sonuna gelip yeniden döneyim. Sıranın sonuna geldim. Burada iki tane gördüğünüz gibi trabzan yaptım. Üçüncü trabzanı da şurada zincirin iç kısmına batıyorum. Bunu batmamızın sebebi de bu kısmın bitiş kısmının güzel durması için. Şöyle zincirimizin içine batalım. Şöyle. Burası daha güzel duruyor o zaman. Zincirin içine batarsanız. Tekrar. Evet, burada şimdi renk değişimi yapacağım. Öbür rengime geçeceğim. İkili renk, ikili yaptığım için. Tek renk de yapabilirsiniz. İki renkte. İstediğiniz, elinizde kalan ipler varsa daha fazla renk de kullanıp yapabilirsiniz. Yani istediğiniz şekile bağlı. Şöyle yeniden bu kısımda şöyle birleştirelim. Bir zincir çekip dönüp buraya ilk trabzanın arasına şöyle batalım. İpimizi kesmiyoruz, öbür ipimizi. Bu burada duracak. Çünkü öbür sıralarda onunla devam edeceğiz. Aynı battığımız yere üç tane zincir çekiyoruz. Tekrar dört kere alıp başını dolayıp şu kısımda battığımız yere yeniden bademimizi yapıp bir, iki, üçüncü trabzanımıza batıyoruz. Burada yeniden üç tane zincir çekiyoruz. Aynı yere bir, iki, üç, dört sefer dolduruyoruz. Şu şekilde yapıp bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üçüncü trabzana tekrar batıyoruz. Burada üçüncü trabzana batıyoruz. Öbür trabzanın başlangıcı olmuş oluyor şu kısım. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Başını dolayıp dört sefer aynı yeri dolduruyoruz. dört sefer dolduruyoruz. Bir zincir çekiyoruz. bir, iki, üçüncü trabzana tekrar batıyoruz. Burada üç tane zincir çekiyoruz. Şu sırada yaptığımızın aynısını burada da tekrar ediyoruz. Aslında bu model iki sıradan oluşuyor. Öyle düşünün. Şöyle. Tekrar sayıp üçüncüye batıyorum. Burada üç zincir çekiyorum. Yeniden aynı yere batacağım. Sıra başına gelip tekrar gel. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bu kısımda yine şu zincir kısmı vardı ya çektiğimiz. O zincire şöyle en baş kısmına zincirin şu şekilde batıp burada sıkılıyoruz. Buradan bir, iki, üç, dört zincir çekiyoruz. Tekrar döndürüyoruz işimizi. Tığımızın başını dolayıp şuradaki zincirimiz vardı ya, şu zincir. Aşağıda yaptığımız gibi şu zincir. Bu zincirin tekrar arasına batıp bir, iki, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Tığımızın başını doluyoruz. Yeniden şu kısma batıp bir, iki, üç trabzan yapıyoruz. Aynı dediğim gibi şu kısmı tekrar ediyoruz. Yeniden göstereyim. bir, iki, üç. Üçlü trabzan. İkili trabzan yaptık. üç tane. Evet, modelimiz böyle. Bu şekilde ben büyük bir modelde çalıştım. Şimdi sizlere onu göstereyim. Başlangıcı böyle. Anlaşılır olduğunu düşünüyorum. Tekrar aynı şekilde burada bitiriyoruz. Sonra beyazla yeniden başlıyoruz. Aynı bu şekilde bademlerimizi yapıp trabzanlarımızı yapıp böylece bitiriyoruz. Büyük modelimi göstereyim. Evet. Büyük modelimiz böyle.
Şu şekilde. Arkası da böyle. Yani aslında iki tarafı da aynı. Hiç bir farkı yok neredeyse. Şöyle. Dediğim gibi kızım bayıldı. Şimdi ben sizlere çıtıfını da göstereyim. Çıtıfını istediğiniz şekilde yapabilirsiniz kenarına. Ben şuradan başlayıp sizlere bir göstereceğim. Şuradan başlayabilirsiniz. İstediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Burada çok büyük bir fark olmaz. Şöyle zincirimizi çekelim. Bu kısma aynı burada yaptığımız gibi, onu düşünün. Şu kısımda yaptığımız gibi aynı şekilde yapacağız. Burada yeniden şöyle zincirimizi çekelim. Bu kısma batıyoruz. Yine dört tane dolduruyoruz. Bazen böyle takılmaları olabiliyor tabii ipimizin. Evet, bazı zamanda böyle çıkarmada bir zorluk yaşayabiliyoruz. Evet, yine bir zincir çekiyoruz. Burada da aynı şekilde şurada bakın bir, iki, üçüncü trabzanın ara kısmına böyle batıyoruz. Burada zincirimizi çekiyoruz. Aynı yere bir, iki, üç, dört. dört defa dolduruyoruz. Böyle çıkarıyoruz. Bir zincir çekip bir, iki, üçüncü trabzanımızın ara kısmına batıyoruz. Yeniden üç zincir çekiyoruz. Aynı yeri dört sefer şöyle batıp böyle yapıyoruz. bir, iki, üçüncü trabzanımıza batıp burada sabitliyoruz. Böyle yapıp sıramızı bu şekilde bitirebiliriz. İsterseniz böyle bir çıtıf yapın kenarına. İsterseniz de kenarlık olarak nasıl bir şey isterseniz öyle yapabilirsiniz. Şöyle modelimiz. Beğendiğiniz videolarınızı benim videolarımı arkadaşlarınızla, akrabalarınızla paylaşabilirsiniz. Evet, çok güzel olduğunu düşünüyorum. Sizler de beğenmişsinizdir inşallah. Evet, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Videolarımı da Perşembe günü yayınlamayı düşünüyorum. Onu da size buradan haber vereyim istedim. Hoşça kalın.